Şimdi sana zihni anlatmak istiyorum. Zihin ne demektir? Bir rota gibi düşün. Var olanı var eder ve sana rota belirler. Var olan bir şey yoksa o da durgun su gibidir. Durur. En küçük bir hamle onu hareketlendirir. Zihin harekete aşıktır. Onun hayranlığı harekettir. O kadar bağımlıdır ki harekete ve titreşime. Çünkü onun tohumu da harekettir. Hareket, eylem olmazsa o da durur ve kendisini göremez. O nedenle kendisini görmeye aşıktır. Zihin kendisini ancak eylemle, hareketle görür. Hareket yoksa onun için hayat yoktur. Ve tüm eylemler ona onu göstermektedir. Ayna gibi. O nedenle zihin kullanır, ifade eder. Ama ne olduğu önemli değildir. O sadece kendisini görmek ister ve ifade eder. Ama ne olduğu önemli değildir. O sadece kendisini görmek istediği için ifade eder. Her yerde, her anlamda. Kalp ise var eder. Sadece anda var eder. Aşkla, sevgiyle. Bu da onun kendisini var ettiği aşk halidir. Şimdi Can, bunları birleştir. İkisini. Aşkı var et. Her halinle. Önce gör, sonra eyleme dök. Hareket etsin aşk. Su gibi aksın ve var olsun. Var edenle bir olsun. Çoğalsın, kendine hayran bıraksın. Zihinle bütünleşsin, tamamlasın ve var olsun. Senin elinden, dilinden, kalbinden. Bunlar bir olsun. Sonra bak aşk halinin sesine, şekline ve var edişine. Senin elinden, kalbinden ve dilinden manasıyla. Bunlara anlam ver, manalandır. Sen de var olmak nasıl olurdu? Şimdi anlat kendine.
Sen aşk olsan nasıl olurdu? Ne yapardın? Bunu gör, duy ve aktar aşkla. Sevgili Can, şimdi aktar kalbinden gelenleri. Ama önce sen duy, fark et, anla. Sen olmanın manası. Sen kimsin? Bildin mi? Duydun mu? Aşk. Sen var olan en aşk halisin. Gördün mü? Sen görmezsen kim görecek? Kim duyacak sen duymazsan? Şimdi Can, sen aşk olmalısın. Sen duymalısın. Sen bilmelisin. Anda sonsuz ve sınırsız bir şekilde kalıplara takılmadan. Kalıp ne? Sınır. Ama sen sınırsız olansın. Sen kim olursa olsun kabul edensin. Sen kalpten verensin. Kalpten duyansın. Şimdi sınır niye? Sen uyanansın. Uyandıransın. Uyumak niye? Şimdi aşk. Bildin mi? Sen kimsin? Bak kendine bakabildiğin kadar. Gör kendini görebildiğin kadar. Duy kendini duyabildiğin kadar. Sen kimsin? Bildin mi? Can, aşk, sen var olan en gerçek, en sonsuz, en aşk halisin. Var olanla bir olan. Bunu gör, bil, duy. Aşkla.